Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Açık Lise'de şu an ne durumdayız? Kısaca Açık Lise'deki şu anki güncel durumla ilgili konuşacağız. Ders seçimlerinin açılmasını bekliyorduk bu hafta. Ders seçimleri de henüz açılmadı. Bugün günlerden cuma, bu haftanın da sonuna geldik. Hala ders seçimleri açılmadı. Ders seçimleriyle ilgili de kısaca konuşacağız. Videomuz kısa olacak. Daha sonra da videomuzu sonlandıracağız arkadaşlar. Hemen konularımıza geçelim. Açık Lise'de şu an ne durumdayız? Açık Lise'de şu an Mesleki Açık Öğretim Lisesi ve İmam Hatip Lisesi hariç diğer öğrenciler kayıt yenileme ve de ilk kayıt işlemlerini yapıyorlar. Açık Öğretim Lisesi okuyanlar ve de Açık Öğretim Ortaokulu okuyan öğrenciler kayıt yenileme işlemlerini yapıyorlar. Ve de bu okullara yeni kayıt olmak isteyenler de ilk kayıt işlemlerini yapıyorlar. Mesleki Açık Öğretim Lisesi ve Açık Öğretim İmam Hatip Lisesi kayıt yenileme işlemleri ne zaman? 17 Ocak'ta başlayacak biliyorsunuz. Onların kayıt yenileme işlemleri henüz başlamadı. 17 Ocak 8 Şubat arası yapacaklar. İkinci dönemde Mesleki Açık Öğretim Lisesi'ne yeni kayıt olmuyor. İmam Hatip Lisesi'ne yeni kayıt oluyor. İmam Hatip Lisesi hem yeni kayıt hem de kayıt yenileme işlemleri 17 Ocak'ta başlayacak ve 8 Şubat'a kadar devam edecek bu işlemler. Yine liseler arası geçiş yapmak isteyenler de bu tarihlerde geçiş işlemlerini yapabilecekler. Örgün liselerden geçmek isteyenler de 22 Ocak'tan itibaren geçiş yapabilecekler. Halen örgün liselerde aktif öğrenci olanlar 22 Ocak'tan itibaren 8 Şubat'a kadar açık öğretim lisesine geçmek istiyorlarsa geçiş işlemlerini yapabilirler. Örgün liselerden açık liseye geçmek isteyen arkadaşlara şunu da hatırlatalım. Açık lisede sınavlar online oluyor diye geçiş yapmak istiyorlarsa açık lisenin sınavları artık online olmayacak. E-sınav merkezlerinde yapmayı planlıyorlar bundan sonraki açık lise sınavlarını. Herhangi bir aksilik olmazsa e-sınav merkezlerinde olacak bundan sonraki sınavlar, yani yüz yüze olacak. Hani ben açık liseye geçeyim, online sınavlardan faydalanıp daha erken mezun olurum gibi bir şey düşünüyorlarsa örgün liseden açık liseye geçmek isteyenler bu bilgiyi de söylemiş olalım. Yine de örgün liselerden açık liseye geçmek isteyenler varsa 22 Ocak 8 Şubat arası geçiş işlemlerini yapabilirler. Liseler arası geçiş işlemleri ne şekilde yapılıyor? Bununla ilgili detaylı videomuz var kanalımızda arkadaşlar. Geçiş yapmak isteyenler geçiş işlemleri nasıl yapılacağına dair kanalımızda videosu var. Bu videomuzu izleyerek geçiş işlemlerinizi yapabilirsiniz. Açık öğretim liselerine ilk kez kayıt olmak isteyen öğrenciler için de yine kanalımızda videolarımız var. İlk kayıt işlemlerinin nasıl yapıldığına dair, kayıt yenileme işlemlerinin nasıl yapıldığına dair şu anki açık lisedeki işlemlerle ilgili bütün konularda kanalımızda son yayınladığımız videolarda bilgi bulabilirsiniz. Daha detaylı bilgiler için diğer videolarımızı izleyebilirsiniz.
Şimdi gelelim ders seçimleri halen neden açılmadı? Bu hafta ders seçimlerinin açılmasını bekliyorduk. Arkadaşlar ders seçimleri önümüzdeki sınav biliyorsunuz e-sınav olarak planlanıyor ve ders seçimleri de muhtemelen e-sınav sistemine göre yapılacak. Bu yüzden ders seçimleri biraz gecikiyor olabilir. E-sınav sisteminin nasıl olduğunu bilmiyoruz. Ne şekilde açık liseye uygulanacak bilmiyoruz. E-sınav sistemine göre de ders seçimlerinde bazı değişiklikler olabilir. Ders seçimlerinin geç açılmasının nedeni de bu olabilir arkadaşlar. Bu hafta bekliyorduk ama bu haftanın sonuna geldik. Bugün cuma, artık bu saatten sonra hafta sonu da ders seçimlerini muhtemelen açmazlar. Önümüzdeki hafta ders seçimlerini muhtemelen açacaklardır ve e-sınava göre nasıl ders seçimi yapılacak bununla ilgili detaylı bilgiler resmi sitelerden duyurulur. Biz de ona göre videomuzu hazırlarız. Ders seçimlerinizi ona göre yaparsınız. Şimdi de gelelim ikinci dönem sınavı online olur mu? Kesin olarak yüz yüze mi yapılacak? Yoksa online sınav tekrardan yapılabilir mi açık lisede? İkinci dönem sınavı Mart ayında yapılacak arkadaşlar ve Mart ayına daha 2 ay var. 2 ay sonra durum ne şekilde olur ona göre bir karar alınır. Eğer ki e-sınavla ilgili herhangi bir sıkıntı varsa online sınav kararı tekrardan alınabilir. Ama e-sınavları açık lisede nasıl uygulayacaklar bununla ilgili herhangi bir bilgimiz olmadığı için herhangi bir yorum da yapamıyoruz. Evet, vaka sayıları çok yüksek, 66 binlerde bugün itibariyle ama vaka sayılarının yüksek olmasına rağmen e-sınav merkezlerinde belki de sınav yapılabilir. Vaka sayılarına bakılmaksızın belki de sınavlara öğrencileri alabilecekler. Böyle bir durum da söz konusu olabilir. Vaka sayılarının yüksek olmasına rağmen e-sınavlara öğrencileri gruplar halinde alacakları için belki de vaka sayılarının yüksek olması sınavlara etki etmeyecektir ve sınavları yine yüz yüze yapabileceklerdir. E-sınav sisteminin detaylarını tam olarak bilmediğimiz için şu an hiçbir yorum yapamıyoruz arkadaşlar. Biraz önce de söylediğimiz gibi Mart ayına 2 ay var. Mart ayına kadar ne değişir bilmiyoruz. Belki de sınavları online yapma kararı alabilirler, bilmiyoruz arkadaşlar. Şimdiden yorum yapamayız. İkinci dönem sınavınıza daha çok süre olduğu için şimdiden bir şey belli olmaz. Sınava yakın bunlar netleşir. E-sınav yapılmasında, yani yüz yüze sınav yapılmasında herhangi bir sıkıntı varsa online sınav kararı sınava yakın çıkabilir. Bunları da bekleyip zamanı geldiğinde göreceğiz. Evet arkadaşlar, açık lisedeki şu anki durum bu şekilde. Açık öğretim liselerinde şu an ne durumdayız? Genel bir değerlendirme yaptık bu videomuzda. Ders seçimleri açıldığında ders seçimleriyle ilgili detaylı şekilde bilgiler paylaşırız. Sizler kayıtlarınızı yenilemeye devam edin. Ders seçimleri açıldığında da resmi siteden duyurusu yapılır. Ne şekilde ders seçimi yapılacağına dair bilgiler de yine resmi siteden paylaşılır. Ve bizler de ona göre videoları hazırlarız. Sizler de ders seçimlerinizi ona göre yaparsınız arkadaşlar. Şimdilik videomuzun sonuna geldik. Diğer videolarımızda görüşmek üzere.